50 bebek bir odaya kapatılıp büyütülürse hangi dili konuşur? Evet, bu soru yıllar önce yanıt aramaya başlamış ve kan donduran deneylerin yapılmasına neden olmuştu. Bu deneylerden biri de 2. Frederick'e ait. Frederick bu sorunun yanıtını öğrenmek için tam 50 bebeği ailesinden ayırıp bir odaya kapattırmış ve bu sorunun yanıtını aramıştı. Ancak yapılan bu deneyin sonucunda hiç beklenmeyen bir sonuç çıktı. Sonuç ne mi? İşte yanıtı. Yüzyıllar boyunca pek çok kez yeni doğmuş bebekler üzerinde bu tür deneyler yapılmış. Yeni doğan minicik yavrular ailelerinden ayrılmış ve dış dünyayla yazılı ya da sözlü olarak herhangi bir dilde iletişim kurulması engellenmiş. Bu nedenle de bu deneylere dil yoksunluğu deneyleri adı verilmiş. Amaç ise lisanın kaynağını bulmak ve daha da derinlerde insan doğasının temellerini anlamaktı. Fakat bu deneylerden en dikkat çekeni 2. Frederick'e aitti. Bazı kaynaklara göre dış dünyayla hiç teması olmayan bir yere kapatılmış bebeğin büyüyünce söylediği ilk kelimenin Frigçe'de ekmek olduğu efsanesine inanmayan Frederick bunu bir de kendi denemeye karar vermiş. Bunun üzerine 50 bebeği ailesinden ayırıp bir odaya kapatmış. Frederick'in beklentisi bebeklerin ilk olarak İbranice konuşmaları olsa da hiç beklemediği bir sonuçla karşılaşmış. Bebeklerin yalnızca besin ihtiyacının karşılanması için bakıcılar görevlendirildi. Ancak en önemli husus şuydu. Bakıcıların bebeklerle herhangi bir şekilde iletişim kurması katiyen yasaktı. Öyle de oldu. Bakıcılar bebeklere mamalarını verdi, altlarını değiştirdi ve asla göz teması dahi kurmadı. Acımasız deneyler sonucunda bebeklerin hangi dili konuştuğu ise hiç öğrenilemedi. Çünkü bebekler 4 ay sonunda hayatını kaybetti. Bebekler sevgi görmedikleri için beyinlerindeki hipokampus merkezi bu dünyada istenmediklerinin sinyalini verdi. Bu deney sonucunda dillerin kökeni öğrenilemedi ama insanoğlunun hayatta en muhtaç olduğu şeyin sevgi ve ilgi olduğu öğrenildi.